Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine çok iyi bir şeyiz. Like atıp abone olmayı bizi istemeyi arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur oynuyoruz. Evet, her zamanki gibi parkur oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu parkur biraz farklı. Trollüyor yani arkadaşlar. Bizi trollüyor adama bak. Kırmızı şeylere basmamamız lazım. İlk akla gelen kırmızı şeylere basmamamız lazım arkadaşlar. İlk o şeyler ama öyle değil arkadaşlar. Ve aslında tam tersi arkadaşlar. İlk önce ne like atmayı unutmayın istiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle troll o parkur oynayacağız arkadaşlar. Bu <laughs> oyunda tabi çok trollü şeyler var. Mesela adam şimdi kırmızıya bastı arkadaşlar. Kırmızıda kaybediyoruz. Mesela buna bastıp bak görüyor musun? Oyun trollüyor. Aslında kırmızı şeyler basıyoruz. Bak mantık. Biraz mantık arkadaşlar. Sonra da böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar böyle. Bu ne ya? What? Lan bu da böyle trollemek mi olur ya? Bu troll parkur var ya. Tipime bak be, böyle bir tip görmez olsaydım. Kırmızıya dokunma. Kırmızıya dokunma. Başlayacağım bir de bak böyle kedi. Lan nasıl dokunmayacağım arkadaşım? Hop. Lan zıplama bugün daha başlayayım. Lan nasıl gideceğim ben? What? Biraz anladım gibi. Tabelaya mı atlayacağız yoksa? O evet öyle. Ha tabelaya bas <clears throat> yapacağız. Hop. Olmadı. Oğlum hadi ya. Hop. Ya ayağım kayıyor. Böyle bu adam olmaz olsaydı. Ya vay vay, başlayacağım işine de. Kırmızıyla koymayacakmışım da böyle tabelanın üzerinden gideceğiz işte. Huu, iyi ki tutunma diye bir şey var. Budur evet. Lan hayır. Bu sefer trollüyor ha. Akıllı oyun seni. Bak bu değil. Biraz anlamaya başladım herhalde. Bak. Şuradan geçeceğiz. Evet yo. O zaman diğer taraftan olmalı değil mi? Lan nereden geçeceğiz biz? Yoksa buradan mı? Evet buradanmış. Ay ama çok iyi kafa karıştı arkadaşlar. Buraya değmememiz lazım da ben hep değiyorum. Hangi seç diye. Arkada çok sinir bozucu bir şarkı var ya. Hoppa tamam. Sağdan sola doğru yapmış da şuradan zıplayacakmışım da aa olmuyor lan. Neyse. Sağdan yolu hatırla. Sonra yap onu. Nasıl lan? Sağdan yolu mu yapacağız? Ben sağlı solu karıştırıyorum ama. Hop hop. Sağdan yolu hatırla. Ne sağdan yolu lan? Buradan mı? Lan nereden lan? Aa evet buradanmış. Hi şapşallar. <laughs> Var ya bu oyun vallahi çok troll. Bak dokunuyoruz öldürmeyeceğiz diyecektim. Lan nasıl yapacağız lan biz bunu? Duvarların üzerinden mi zıplayacağız yoksa? Yok buradan olmuyor. Şu diğer taraftan mı? Yok değil. Allah Allah, ne yapacağız lan biz? Neyi dersek ölüyoruz.
Lan şuraya bile gidemiyoruz. Allah Allah. Hop. Onu nasıl geçeceğiz biz buradan? Şurada bir mantık falan yok mu ya? Orada ne var lan? Oo bak duvarın üzerinden gittim oluyor. Evet duvarın üzerinden gideceğim. Ama tabii çok da zor. Duvarlar da çok ince ama. Hop. Var duvarın üzerinden gideceğiz. Ama ayağım kayıyor. Ayağım kayıyor. Ayağım ayağım. Hay başlayacağım şimdi de. Bu oyun var ya çok trollüyor arkadaşlar. Hop zıpla. Oo, bu çok az kalmışlar. Oğlum ya karakter zıplamıyor. Zıpla şu karakter ya. Hop. Lan değmediğimde bile ölüyorum. Yok artık şimdi ölmeye başlıyorum. Zıplama bugün de başlayayım ya. Tak lan. Oha lan. Şuna bakın arkadaşlar. Bak. Bir dakika şarkı geri gelsin. Bak böyle ya. Bak arkadaşlar böyle yapınca yavaşlıyor. Ne kadar güzel. Neyse yavaşladı şunu azal. Kız. Başlayacağım böyle şimdi de. Kız ya vallahi çok müzik var. Kafa şöyle biraz olsun. Hop. Hop. Oğlum ya şöyle olmuyor. Hop. Ne biçim zorluk lan, biz bunu nasıl geçeceğiz? Zıpla. Zıpla başlayacağım işine de. Başlayacağım böyle işine de. Hop tamam oldu. Dikkatli strateji bir şekilde yapacağız da duvar çok ince ya. <laughs> Olmuyor işte. Hop bak olacak bu sefer. Hop. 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 Ya karakter zıpla arkadaşım ya. Şunu yapayım arkadaşlar geleyim ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız acaba? Aa arkamıza gidiyor. Zıplamamıza gerek yok. Bak burada da çok iyi trollüyor. Lan topun üzerinden gidiyoruz. Çok basitmiş bu. Neyse. Şöyle gideyim. Öldüm bak. Tamam anladım bunda. Şuradan gideceğiz. Hop. Hop. Ne kadar da basit lan. Ben arkadaşlar gerçekten hile yapmıyorum. Vallahi oyun öyle yapmış. Tamam böyle de. Oyun nerede? He buradaymış. Ne kadar da troll diyor. Troll geç. Hayır. Düştüm. Bak şöyle gitmemiz lazım. Yürü baby. Lan nasıl düştüm ama orada zıplamamız lazım. Yürü lan. Lan hayır zıplamamız lazım bak oradan. Hop zıpla. Bak orada zıplayacağız. Zıpla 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 zıpla. Hayır. Arkadaşım orada ne yapacağız lan?
Ya bak orada tam da zıplamalıyız ya. Orayı ezberlememiz lazım var ya. Var ya orayı. Hayır ya valla. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya, arkadaşım oraya zıplanır mı ya? Zıpla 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 zıpla. Olmuyor ki lan. Şöyle mi gideceğiz acaba? Bak şuradan gideceğiz. Git. Lan şöyle git. Gidecektim de. Olmuyor işte, olmuyor. Hayır ya, ikimiz de arkadaşla takıldık burada. Bak şurayı ezberlemem lazım ya. Bak orayı ezberlemem lazım. Tam da yaklaştığımda yapacağım. Adamı bak şuradan gitmeye çalışıyor. Oğlum ya vallahi bu çok zor. Ya bu ne? Lan oradan nasıl zıplayacağımızı bilmiyoruz. Bu ne biçim troll? Zıpla ya, olmuyor işte, olmuyor ya. Bu ne biçim oyun ya? Vallahi böyle boş şey görmez olsaydım. Bak şöyle. Ya uva zıpladığımda bile ölüyorum. Bu ne? Hadi arkadaşım ne yapacağız orada? Olmuyor oğlum ya. Oh. Hadi lan. Adamı tam olduğu yer. Hadi yürü. Olmuyor. Böyle bir açıklaması yok mu baba? He, anladım. Lan anladım. Böyle gidiliyormuş. Atla atla atla. Anladım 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 anladım. Anladım. Bak anladım. Adam benden anladı ya. He, böyle. Dur. Şöyle git. Şöyle git. Git. He. Lan böyleymiş, ben yapamıyorum ya. Şöyle. Şöyle. Lan oyun çok mantıklıymış ya. Nasıl yapacağız? Şöyle. Lan taşlar yok ki. Nasıl yapacağız? Allah Allah. Hop şöyle. Hop. Şöyle. Tamam şöyle adamı geçeceğim. Git lan sen de şuradan.
Hayır lan böyle de olmadı, Allah Allah. Zıpla hadi. Olmuyor lan. Nasıl olmuyor? Lan ölmüyor işte ya. Hop. Bir anlamı mı olmalı bunun? Allah Allah, yine altta alakası mı var ya? Yine altla alakası mı var acaba? He geçtim lan. Lan dur dur. Yandan gideceğiz herhalde. Yandan geçeceğiz lan. Lan az önce nasıl geçtim ben? Adam benden kopya çekiyor ya. Adam benden kopya çekiyor. Ya Allah evladım olmuyor ya. Nasıl lan? Oyunun mantığını anlamıyorum. Az önce ben nasıl geçtim lan adayı? Aga nasıl geçtim oradan? Aga be nasıl olmuyor? Yok artık ya. Hadi. Şöyle. Olmuyor, olmuyor. Heh böyle oldu. O nasıl geri döndüm? Oha lan oldum. Neyse geri dön gideyim de. Niye delik var şimdi? He buradan atlayacağız değil mi? Yo anlamadım. Allah Allah. Ya bir şeyden düştüm de ne? Hop şöyle hop. Yine alttan mı alakalı? Yo. Yeah. Çık. Acaba şu anda kaçtım. Ulan o ne oluyor? Bir şeyden çıkıyorum. Hayır ya oğlum evladım bu merdivenden gidince olmuyor ya. Merdiven böyle fırlatıyor bizi. Bir şeyden tırmanıyoruz herhalde. Bir şey tırmanıyoruz da ha böyle. Lan nereye gidiyoruz lan biz? Aa, bu tam oldu. Einstein ne zaman doğdu? Lan Einstein kim? Bilmiyorum ki. Yanlış. Ne zaman lan? Bak buradan. 1 artı 1. 2 eder de kesin 4. Yok lan. <laughs> 2 72 değil mi bu? Oğlum ya gerçekten doğru söylüyor. 2. Eğer ben sensem ve sen bensen o zaman aptal kim? Ben mi sen mi? Yok. Oymuş. O zaman şuradan git. 2. Ben aptal oldu. Çok beyin yakıcı bir şeydi. Aa! Ay anneciğim ne oluyor? Koş. Parça 2. Şimdi buradan bir merdiven var değil mi? Aa! Aa! Uy, anladım. Koş, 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 koş. Koş. İki parça.
Allah Allah lan, bu oyunun hiç mantığını anlamıyorum. Koş. Koş. Koş lan, böyle bir şey görmez olsaydım. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Lan böyle. Bir de şöyle içten yapalım lan, zıplama bu olma ya. Bak. Evladım bu nasıl bir oyun ya? Şöyle yap. Sonra şöyle git. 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 Dur lan. Lan yandan olabiliyormuş muydu lan? Lan yandan olabiliyordu sanki. He böyleymiş lan oyunun mantığı var ya. Vallahi bizi çok şaşırtıyor. Lan geri mi döndüm lan ben? Ne oluyor lan? What? Lan geri döndüm. Neyse geri gideyim. Yeniden git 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 git. Şöyle. Lan kayboluyor. Lan. Şöyle. Şöyle. Bak şöyle yapacağız da. Bunun da kesin bir şey açıklaması olmalı. Şöyle mi? Yo. Ye. Oğlum yine mi sen ya, dur. Bir yerimiz değdiğinde bile gidiyorlar ya. Şöyle şöyle. Gel sen buraya. Şöyle. Tüyüm bile değdiğimde bile gidiyorlar. Böyle bir şey görmez olsaydım. Oğlum ben niye böyle bir şey görmez olsaydım diyorum. Tam görür olsaydım. Oo. Şu ne işe yarıyor lan? He, kişileri gösteriyor. Ben de bir şey mi işe yarıyor diyorum. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Olmuyor işte. Şöyle şöyle. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Vallahi ben burada zaman geçiremem. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bonus olarak şuradan çıkmaya çalışayım. Olmuyor işte. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu oyunu oynarsanız bilmiyorum. Vallahi oynamayın. Çok mantıksız oynuyor. Neyse arkadaşlar, siz bu adamdan daha siz tipe bak.